Selamlar Attack on Titan takipçileri. Bugün final sezonunun ilk partının son bölümünü inceliyoruz. Gerçekten uzun bir maraton oldu. Tam tamına 16 hafta boyunca beraber olduk. Bölüm incelemelerine olan yoğun ilginizden ötürü de teşekkürlerimi sunmak istiyorum elbette. Haydi gelin Yukarısı ve Aşağısı isimli 16. bölümümüzü inceleyelim. Bölümün başında Hanji, Floch ve Yeageristleri Zeke'ye götürüyor ancak yoldayken bir patlama sesi duyuyorlar. Muhtemelen o tarafa doğru yönelip neler olup bittiğine bakacaklardır daha sonrasında. Bu sırada Zeke'nin hala hayatta olduğunu ancak ölmek üzere olduğunu görüyoruz. Zeke bir şeyler görüyor ve saf bir deve odaklanıyoruz. Saf dev Zeke'nin yanına gelip kendi karnını yarıyor ve onu karnına koyuyor. Bunu kendi iradesiyle mi yaptı ya da neden böyle bir şey oldu gibi sorular şu anda açıkta kaldı maalesef. Yelena'nın sözü de doğruluğa kavuştu. Orduyla beraber tekrar masaya oturdular. Tabi bu sefer durum çok daha farklı tabii ki. Pixis Yeageristlerle uzlaşmacı tavır takındığı için Yelena teşekkürlerini sunuyor. Tabi Pixis'in bu tavrının sebebi omurilik sıvısını içtiğini öğrendiğinde gerçekleşti. Daha öncesinde biliyorsunuz ki Eren'i başka birisine yedirme planları kuruyorlardı. Şu anda ordu kilitlenmiş durumda, yani hiçbir şey yapamazlar. Ha bu arada Shiganshina bölgesi de tahliye edildi. Yani şu an halktan kimse yaşamamakta. Pixis, Paradis'teki askerlerin taktıkları kol bantlarının renklerinin ne anlamlara geldiğini çözdü ve hepsini anlattı. Kırmızı kol bandı takanlar, şarabı içtikten sonra Yeageristlere katılmaya karar verenler, beyaz kol bandı çok daha öncesinden Yeagerist olanlar, siyah kol bandı ise hiçbir şeyden haberi olmayan, geneli ordudan oluşan kişilere takıldı. Kol bandı olayını da aynı Marley'deki savaşçı sistemine benzetti. Yelena, ordunun Zeke ve gönüllü askerlere güvendiği takdirde dünyanın şimdiye kadar kurtulmuş olabileceğinden bahsetti. Ancak Pixis bu sözdeki inceyi yine yakaladı tabi. Gönüllü askerler Paradis'e gürleme gücü kullanılıp diğer devletlerin gözü korkutulduktan sonra yardım etmek için gelmişti. Ama bu sadece Paradis'in işine yarayacaktı. Ama tam aksine Yelena dünyayı kurtarmaktan bahsetti. Bu çıkarım için bir yorumda bulunmadı Yelena ama Onyankopon da bu tepkiye şaşırdı. Yelena tanrı gibi gördüğü Zeke'ye birkaç övgü yağdırdı ve hapisteki ekibimize geçtik. Connie üstün zekasıyla Armin'den dev gücünü kullanıp kendilerini oradan kurtarmasını istedi. Buradaki şaşırtıcı olay Armin'in bu öneriye gülmek yerine insan gibi açıklayıcı cevap vermesiydi. Herkesin kafası karışmış durumda gerçekten bu animede. Can ve Connie de Mikasa ve Eren arasındaki olayı öğrenince konuşmaya başladılar. Mikasa hala Eren hakkında kötü konuşulmamasını istediğinden onları engellemeye çalışmakta. Bu kadar bağlılık gerçekten zarar bence. Tamam, o senin ailen olabilir de hataya da hata dememiz gerekiyor. Bence Mikasa hala olanları kabullenemiyor. Eren'in değiştiğine inanmak istemiyor.
Her şeyin gözü önünde olsa bile. Can, Eren'in sebepsiz yere bunları yapmamış olacağını ve Eren'in gizli bir plandan olabileceğini düşünüyor. Bu sırada Yelena ve gönüllüler bizim ekibe ötenazi hakkında bilgi vermeye geliyor. Tabi bundan öncesinde huysuzluk çıkaran Grease'i öldürüyorlar çünkü hala adadakilere kin güdüyor. Bu kadar da kör olmazsın be kardeşim. Marley ve Paradis tarafından birbiriyle tanışma fırsatı yaşayan herkes az da olsa zor da olsa birbirlerini kabullenmeye başladılar. Bu gibi geri kafalıların yaşaması bana bir hata gibi geliyor. Yelena, Can ve ekibe ötenazi planını açıkladı ancak Can bu planda hatalar olduğunu savundu. Yelena bunu çok doğal karşıladı. Kesinlikler ya da mutlakalar hiçbir şeyde yoktur dedi. Can'ın hatalı bulduğu kısım da tam olarak şudur. Ötenazi ya da bu tabirle anlayamıyorsanız kısırlaştırma planı uygulandığı takdirde Paradis Adası bir daha çocuğa sahip olamayacağı için bir zaman sonra genç bir nüfusa da sahip olamayacaktır. Ortalama 60-70 yıldan sonra hayatta kalan herkes yaşlı olacaktır. Kendilerine nasıl bakacaklar? Bunu geçtik, adaya kimsenin saldırmayacağı da garanti değildir. Yelena bu sıkıntı içinde bir çözümleri olduğunu söyler. Sadece kurucu dev soyu ve bir de kraliyet kanlı dev soyu neslini devam ettirecek ve adayı gürleme tehdidiyle onlar koruyacaktır. Historia'nın hamile olmasının sebebi de bunun içindir der. Armin bir anda ağlayıp Yelena'nın planını över. Armin gerçekten de bu planı desteklediği için değil, tabii ki de rol kesmektedir. Peki neden rol kesiyor diye sorarsanız da hapisten çıkabilmek için olabilir. Ya da bir şekilde Yelena'lara katılıp Eren ile tekrar iletişim kurmaya amaçlamış olabilir. Can her şeye rağmen hataların olduğunu hala savunmaktadır ancak hapiste oldukları sürece ellerinden bir şey gelmeyecektir. Eren, Gabi'den yardım istemeye gelir ve o sırada Keşif Birliği forması giyip Paradis'e sızmış Pieck tarafından sıkıştırılır. Eren'e kafa tutmaya çalışır ancak Eren kendinden hiç ödün vermez. Zaten gerçekten Pieck'in onu öldürmek gibi bir niyeti yoktur. Pieck bu durumdan kurtulmak için yarı yalan yarı gerçek bir şeyler anlatır ve Eren'in safına katılmasının karşılığında arkadaşlarının Paradis'teki konumlarını gösterebileceğini söyler. Anlaşırlar ve çatıya çıkmak üzere yola koyulurlar. Bu sırada Pieck ciddi manada keskin zekasıyla gerçekten müthiş çıkarımlarda bulunur. Mesela ne çıkarımda bulunur? Zeke'nin Eren'le buluşmasının istenmesindeki nedenin kurucu dev gücünün aktifleştirilmesiyle ilgisi olduğunu anlamıştır. Çatıya çıkarlar. Bu sırada uzun süredir görüşmeyen Pieck ve Yelena da birbirlerini görür. Bu iki kadın animenin en tehlikeli kadınlarındandır bence. Tabi Armin'i de unutmamak gerek. Eren düşmanın nerede olduğunu sorar. Pieck Eren'i gösterir. Bu arada cidden yalan yok yani. Düşman Eren'in tam altındadır. Yalan söylemedi yani. Ve bir anda çatının altından çene devi Eren'e saldırır. Ancak sadece bacaklarını ısırabilir. Eren deve dönüşmeye zaten hazırdır ve dönüşür. Bu sefer Eren'de savaş çekici devi güçleri de vardır. Kısaca Öncekine göre çok daha güçlüdür. Ancak Marley çoktan kapıdadır. Reiner ve Eren birbirlerine bakarlar ve birinci partın sonu da bu şekilde gelir. 16 haftanın ardından bu serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar böylece. Mangadan devam etmek isteyenler için de özel bir video hazırlayacağım, merak etmeyin. Ha hemen söyleyeyim isterseniz. Serimanga.com'dan 116. chapter'ın başından okumaya başlarsanız en son kaldığımız yerden devam ederseniz devam etmiş olursunuz. Manga ile ilgili sık sorulan soruları da o videoda yanıtlamaya çalışırım. Hikayenin devamını çok merak edenler de hemen başlayabilirler mangaya. Ha ben zevk almam diyorsanız 10 ay sonra, ortalama 10 ay sonra da animenin ikinci partı yayınlanmaya başlayacak zaten. Eğer Mappa Attack on Titan'da staff değişikliğine giderse ve biraz daha tecrübeli kişiler gelirse çok iyi bir partın bizleri bekleyeceğini düşünüyorum. Bu sefer zaman sıkıntısı gerçekten yok bence. Çünkü 10 ay az bir süre değil. Üstüne üstlük 10 ay boyunca çalışabilecekler. Öncekinde mesela 7 ya da 8 ayları vardı sanırsam ama proje bir anda kafalarına indiği için, en hafif tabiriyle yani, bir anda önlerine Attack on Titan gibi bir proje indiği için alışık değillerdi. Tecrübeleri yoktu. Denemeye vakitleri yoktu. Ama bu sefer hem tecrübeliler hem de zamanları öncekine göre biraz daha geniş. Yani çok bir sorun olacağını düşünmüyorum ikinci part için. Zaten hikayeyi iyi yansıttıkları sürece bir sorun yok ama hani biz anime izliyoruz sonuçta. Animede de birkaç bir şey görelim değil mi canım? Hatta birkaç değil yani, anime yapın abi bize. Aynı zamanda hikayeyi de güzel yansıtın yani. Neyse, 10 ay sonra ikinci part için bölüm incelemeleri büyük ihtimalle çekmeyeceğim. Arkadaşlar haberiniz olsun. Çünkü o zamana 12. sınıf olmuş oluyorum. Gerçekten tekrar ve tekrar bu seriye olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Belki başka serilerle de bu kanalda yine devam ederiz diyorum ve hepinize sağlıklı günler, sağlıklı haftalar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.